İsterseniz şöyle başlayalım. Muhalefet gerçekten siyasetin gerekliliklerini biraz değiştirmesi zaman aldı. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir, muhalefette özellikle CHP siyasetinde bir öğrenilmiş siyaset tarzı vardır. Bu ta erken Cumhuriyet döneminden tevarüs eden bir siyaset tarzıdır. Mesela 1946'da çok partili hayata geçildiğinde ya da 14 Mayıs 1950'de ilk demokratik seçimler yapıldığında burada halkın geniş kesimlerinin daha demokrasiye hazır olmadığına yönelik olarak bir zihninde algı vardı CHP'li elitlerin. Bunu o dönemin konuşmalarına, gazetedeki CHP'yi destekleyen gazetecilerin, köşe yazarlarının yazıp söylediklerinde görebiliriz. Sonraki süreçte özellikle Demokrat Parti'nin 10 yıllık iktidarında seçim kazanmanın giderek zorlaşması, ardından CHP'yi özellikle kendi iktidar alanlarını korumak için maalesef vesayetçi yapılarla birlikte ilerlemesini beraberinde getirdi. Yani sivil siyaset, halka yakın siyaset ve toplumun kendisini destekleyebileceği bir siyaset üretmek yerine maalesef çok uzun süre Türkiye'deki daha çok elitlerin yönlendirdiği çıkarcı farklı çıkar gruplarının siyasal alanda seçilmeden oluşturduğu iktidar alanını kullanmaya çalıştı ve burada sürekli halkın farklı kesimlerini ötekileştiren, onlara farklı bakan, tepeden bakan siyasi söylemler üretti. Zaman zaman şunu yaptı. Mesela 90'larda siyasetler denedi Deniz Baykal döneminde CHP. İşte Anadolu solu dedi, işte az önce söylendi çarşafa, rozet takmak vesaire vesaire. Bunlar denendi ama sahici bir siyaset değildi bu. Sahici bir dönüşüm değildi. Ne zaman ki özellikle AK Parti'nin ilk dönemlerinde de direnç siyasetini gerçekten sürekli muhalefet kullandı. Sadece CHP değil.
Yani kozmetik değil, dokusal bir değişim diyorsun.
Evet, yani şöyle düşünüldü. Halkı anlamak, toplumun geniş kesimin hassasiyetlerine göre siyaset üretmek yerine öğrenilmiş bir siyaset tarzı olan, daha çok Türkiye'deki elitlerin tarihsel blok diyebileceğimiz, az önce söylemiştim, işte bürokrasiyi arkasına alan, gazetecileri arkasına alan, akademisyenleri arkasına alan, daha çok devletle iş yapan ekonomi sınıflarını, İstanbul sermayesini arkasına alan bir siyaset tarzı ve buradan bir iktidar alanı devşirdiği için seçimlerle değil, Daha çok o seçim dışındaki iktidar alanlarını kullanmaya yönelik olarak öğrenilmiş bir siyaset tarzı vardı. AK Parti'nin ilk döneminde de şöyle oldu. Önce bir direnç siyaseti geliştirildi.
Evet.
İşte bugün konuştuğumuz 27 Nisan muhtırasına mesela rahmetli Deniz Baykal mecliste konuşmasında çok güçlü bir destek verdi. Yani bir muhtıraya bir siyasal partinin, yani halktan seçimlerle oy alması gereken bir siyasal partinin genel başkanı destek verdi. 367 krizinde yine 367 krizinden yana taraf tuttu. Diğer taraftan mesela çok önemlidir Türkiye siyasi tarihinde, yine Ercan Bey az önce söyledi. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesine çok büyük bir direnç siyaseti vardı Türkiye'de. Yani bu şuydu. Cumhurbaşkanlığı makamı daha çok belirli değer dünyalarının koruyucusu olarak bir tırnak içerisinde son kale olarak nitelendirildiği için eğer bunu halka açarsak bu seçimi, burada cumhurbaşkanları halkın istediği cumhurbaşkanları olur tırnak içerisinde endişesi vardı. Yani ne demek halktan endişe etmek? Halkın kararını beğenmemek ya da halkın demokratik bilincinin düşük olduğunu söylemek. Yani göbeğini kaşıyan adam tabiri, tırnak içerisinde bidon kafalı tabiri halkın siyasal bilincini küçümsemektir. Yani bizim istediğimiz siyasal partilere oy vermiyorsunuz. Bunun nedeni de siz demokrasiden anlamıyorsunuz. Ya da siz oy verecek partileri iyi seçemiyorsunuz. Maalesef Türkiye'de demokratik bilinci zayıf olan halk değildir.
Evet.
Daha çok siyasal elitlerdir. Muhalefet de bu siyasal öğrenmenin bir sonucu olarak uzun süre AK Parti'ye de direnç siyasetini ortaya koydu, AK Parti iktidarlarına. Ama burada az önce söylediğim o siyasal meşruiyet, kriz çözme becerisi, siyasal alanı sivilleştirme vesaire hem yasal olarak hem kurumsal olarak bu dönüşümler gerçekleştirildiğinde artık o eski öğrenilmiş tırnak içerisinde çaresizlikler dönüşmek zorunda kaldı. Yani önce helalleşme söylemi şuydu. Biz eski siyaset tarzıyla bu toplumdan oy alamıyoruz. Dolayısıyla yeni bir şey yapmamız lazım. Ya da Türkiye siyasetinde bugün Sayın Özgür Özel'in dile getirdiği normalleşme meselesi önemli bir CHP açısından, Türkiye siyaseti açısından önemlidir. Ama bunun içeriğinin doldurulması bağlamında da orada bir hala direnç siyasetinin olduğunu görüyoruz. Özgür Özel'in ilk söylediği şeylerden birisi şuydu. Biz benim 15 Temmuz'a bakış açım işte kontrollü darbe değildir, bu yanlıştır. 15 Temmuz bu halka yönelik olarak FETÖ'cülerin gerçekleştirdiği bir darbe girişimidir dedi. Bunu söylerken aslında yeni bir söylem inşa ediyordu. O da şuydu. Sayın Kılıçdaroğlu döneminde 251 insanımızın şehit olduğu sadece bir darbe girişimi değil, aynı zamanda bir işgal girişimi olarak ülkenin anahtarını gidip kendi sahiplerine teslim etmeye çalışan sapkın bir grubun yaptığı darbe girişimine kontrollü dediğiniz zaman bundan halktan destek alamıyorsunuz. Halk sizi bu söyleminizle mahkum ediyor. Bunun yanlışlığını gördüler ve Sayın Özgür Özel Genel Başkan olduktan sonra bunun yanlış olduğunu söyledi. Başka bir CHP açısından toplumun benimsemediği alan vardı. O da özellikle dış politika alanlarındaki gelgitli yaklaşımıydı. Yani Mavi Vatan'da, Karabağ'da, terörle mücadelede, sınır ötesi tezkere meselelerinde CHP gerçekten Sayın Kılıçdaroğlu döneminde farklı bir yerde konumlandı. CHP'nin kendi tabanının da ulusalcı, milliyetçi tabanından da tepki alan bir yerde konumlandığı için Sayın Özgür Özel'in ilk dediklerinden birisi şuydu.
Evet.
Ben dış politikada %85 gibi hükümetle aynı şeyleri ya da devlet politikasını sürdürmem lazım. Onun için yurt dışına gideceğimde briefing alacağım ya da yurt dışındaki görüşmelerimi gelip burada işte devletin Dışişleri Bakanlığı'na bu meseleyle ilgili görüş bildireceğim dedi. Bu önemliydi ama direnç siyasetinin hala CHP içerisinde olduğunu gördük. Mesela işte dış politika danışmanının ya da dış politika genel başkan yardımcısının özellikle Mavi Vatan konusundaki söylemlerine baktığımız zaman hala orada Türkiye'nin, devletin dış politikadaki milli siyasetiyle ilgili de bir direnç siyasetinin olduğunu görüyoruz. Burada asıl olan şudur. Siyaset, demokratik siyasetin belirli teamülleri vardır, ilkeleri vardır ve toplumların da seçmenlerin de farklı değer dünyaları vardır. Bu değer dünyalarını iyi analiz etmek gerekiyor ve bunun üzerinden de siyaset ürettiğinizde ancak başarılı olabilirsiniz. Gelinen süreçte AK Parti 18 farklı seçimi çok büyük farklarla kazandığı için muhalefet şunu söyledi. Acaba biz Türkiye'de seçimleri kazanabilmek için ne yapmalıyız? Bunun aslında uzun uzun tartıştılar. Bu dönüşüm de kolay olmadı. Yani çok geniş bir tarihsel yük olduğu için özellikle demokratik teamüller meselesinde o dönüşümün kolay olmadığını, orada da hala bir CHP'yi destekleyen farklı elit gruplarının direncini görüyoruz. Bugün Özgür Özel'e de işte geçmişte Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme söylemine de direnç gösteren farklı gruplar vardı. Burada bugünkü Cumhurbaşkanımızın söylediği şu: evet, helalleşme gibi Normalleşme gibi muhalefet yeni söylem arayışına giriyor, yeni siyaset arayışına giriyor. Ama bu siyaset arayışının bir sonuca ulaşıp ulaşmaması önemli. Son cümle şu olsun. CHP çok uzun süre bir kurtarıcı arayışında bulundu. Ta Sayın Deniz Baykal döneminden itibaren her değişikliği işte bir kurtarıcı olarak lanse edildi. Sayın Kılıçdaroğlu da bugün Sayın Özel'de ya da belediye başkanları da ve bir siyaset arayışıyla bunu sürdürdüler. Ama maalesef burada bugüne kadar bu tür siyasi alanı genişletecek bu girişimlerden de çok sonuç üretecek bir çerçeveye kavuşturamadı. Bu da muhalefetin öğrenme sürecinin biraz zaman aldığını gösteriyor.
Çok teşekkürler.